Oğlum! Bunun bir havalandırması yok mu ya? Ben bunu üstten altına açayım. Ben burada içinde perişan oldum ya. Hararet yaptım ben. He?
Action!
He, action action. Ben burada her tarafım pişik olmuş. Ben daha action.
If you will not fight, then you will meet your destiny.
Bunun ışığı nerede yanıyor? If you will not fight, then you will meet your destiny. Oğlum piştim, vallahi piştim ben bunun içinde.
Do not underestimate the Force.
Do not underestimate the force mu? Force dediğin ne?
Do not underestimate the Force.
Onu anladık. Force dediğin ne? Force dediğin yani ben anlamadım mana olarak, kavramsal olarak ne? Force ne? Ne ki force?
Say, do not underestimate the Force.
Aa, bu şekil olmaz. Bu şekil olmaz bak. Lucas. Bu şekil yürümez. Bak ben burada 50 derece sıcağın altında sıfatında maskeyle yüzüm gözüm gözükmüyor. Ben bu kıyafetin içinde bu şekil olmaz. Böyle olmaz. Ben burada belli emek vereceğim. Karşımda alamayacağım. Bu şekil olmaz. Benim kafamda şu anda senaryo oturmuş değil. Şu anda benim kafamda senaryo oturmuş değil. Bu şekil olmaz.
Do not underestimate the Force.
Oğlum. Onu anladık. Bana sufle verme. Vallahi seni çizerim ha. Vallahi seni burada çizerim ha. Adam hasta etmeyin. Bu şekil olmaz. Ben bu şekilde oynayamam. Bu şartlarda ben oynayamam. Bak onu açık konuşayım.